Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şöyle güneşli, aynı zamanda karlı, aynı zamanda da soğuk bir Uzundere'den herkese saygılar ve sevgiler. Arkadaşlar bugün yaklaşık bir 4-5 gündür kümesimizden yumurta almıyoruz. Bugün sizlerle birlikte kümesten yumurtalarımızı toplayacağız. Şimdiden tahminlerinizi alalım. Sizce 12 tane tavuk olan bir kümesten, hatta daha mı azdı ya? Daha da az olabilir. 10-12 arası tavuk olan bir kümesten 4 günde kaç tane yumurta çıkar? Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Az, az. Evet. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 11. 11 tane tavuğumuz var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ama şu yerlere de değmesin. Bunu şöyle ayarlayalım. Evet. Arkadaşlar herkes tahminlerini yazdı mı? Bakın burada da var biraz. Burada da var. Şöyle ben ufaktan başlayayım. Anam anam anam. Kızlar teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Sen ne yapıyorsun? Sakın bana saldırmaya kalkma. Arkadaşlar şöyle yumurtalarımızı buraya aldık. Ayak altında dolaşmayın. Ayak altında dolaşma. Evet. Az önce o sıcak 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 sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle üstlerini kapatalım. Arkadaşlar şimdi bir yem durumunu da bakalım. Şöyle. Oh, süper. Suyumuz da var. Tamam. Arkadaşlar kolay gelsin cümleten. Şöyle bir köşelere de bir bakayım.
Bir saniye, bir saniye. Sinirlenme. Şöyle buralarda. Başka yok. Evet. Arkadaşlar, yumurtalarımızı topladık. Sizce kaç tane yumurta vardır? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar bu ve bunun gibi videoların gelmesi için şimdi bir kanalımızda kanatlıları seven bir kitlemiz de var. Bu ve bunun gibi videoların devamı için lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kaç yumurta çıktığında yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.